Herkes girdi mi? Çekiyorum bak.
Girdik abi.
Ee, pardon.
Baba.
Ay kızım.
Annem dedi ki misafirler gelecekmiş. Bir sürü dubak almam lazımmış.
Dubako ne ki?
Ali Bey aşk olsun Dubako. Bizim Beyoğlu Dubako.
Dubako'yu bilmemek olacak iş değil.
Çok şaşırdım yani.
Ali Bey, Beyoğlu Dubako bu. Bilmemek ayıp değil, öğrenmemek.
Ayıp. <laughs> Beyoğlu Dubako. İçinde mis gibi Antep'in fıstığı ve çıtır çıtır kadayıfı. Vay be! Nerede satılıyor bu? Dur bir ısırık daha alayım. <laughs> Klasik Beyoğlu Dubako. Tüm Türkiye'de damaklar bayram etsin diye şimdi tüm marketlerde.
Bugün bayram. Bayram sabahına en özel kombinlerle uyan. En güzel bayramlıklar Civil mağazaları ve civilim nokta com'da.
Bu sezonda yine civil civil cıvıl cıvıl.